Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün S B on dokuz'dan Gento'nun müzik videosunu izleyeceğiz. Teaser'ına bakmıştık, bir tane teaser'ı çıkmıştı. Öncesinde de bir tane böyle trailer'ı çıkmıştı. Biraz daha konseptiyle alakalı. Onu da direkt size, size söyleyeyim. Hani yanlış bilgi vesaire falan olmasın. Söylemiyorum şu an. <laughs> Açılmadı çünkü. Evet. Neyse abi geçelim. <laughs> Açılmıyor. <laughs> Açılsana be. Allah'ım yarabbim ya. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir şey ya? Şöyle şuraya gireyim. Punk Ta Tak trailer'ı çıkmıştı. Onu izlemiştik iki hafta önce. Neyse, dilerseniz geçelim abi. Daha fazla S B on dokuz hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Vah Gento. Ah, ah. Vah. Huh. Hey.
Want some, I get some, no later.
Oh, Allah, hoş geldin.
I woke up and baked dead potato. Got caught shit me for major, but I stay me, not mediocre.
<laughs> Bu ne lan? O ne yaptı? Ne yaptı oğlum? Neyle yemeye çalıştı öyle? Çok iyiydi bu.
Want some, I get some, no later. I woke up and baked dead potato.
Allah'ım.
Got caught shit me for major, but I stay me, not mediocre.
Neyisi ya? Mükemmel bir karışım gibi gözüküyor.
Tell me what you see, oh Gucci, but the question is movies definitely not my reality.
Wow. Look at that.
Cause you see, I don't me, I don't me, I don't me, ill.
<laughs> Bu sesler ne böyle? Seslere bayıldım ya. Fena değil mi abi?
You see, oh Gucci, but I stay me, not mediocre.
Fena iyi bu arada.
Tell me what you see, oh Gucci, but the real question is, is really me?
Tamam.
Movies definitely not my reality. Cause you see, I don't me, I don't me,
Wow, nice transition. Ne? Au.
I don't me, I don't me, I don't me, ill.
Hmm.
Yeah, I'm gonna see you later.
Vah.
Pagkatapos ko mag-shower, medyo ramdam ko
<laughs> Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor oğlum? Bro. Bro. Bu ne samimiyet? <laughs>
Cause you see, I don't me, I don't me, I don't me, ill. Yeah, I'm gonna see you later.
Oh, that F's. Vah.
Pagkatapos ko mag-shower, medyo ramdam ko ng power.
Puh.
Kulang pa sa sour mga hater kaya.
Tamam. Ah.
Mga bagay-bagay,
Ah, ah, bias. What is that look? Wow.
Kulang pa sa sour mga hater kaya. Ng mga bagay-bagay, pwedeng ani sa aking bahay.
Wow.
Tahimik daw ang matibay, pero pag tinupak talagang mag-ingay.
Ey.
Gento. Gento!
What? O nasıl geçişti lan? Ne?
Sa aking bahay, tahimik lang daw ang matibay.
Oha!
Pag tinupak talagang
Filip'in geçişi var, o kadar iyiydi ki.
Gento.
Gend, of dişe bak.
Gento, dito basta-basta bingo. Need mo makumpleto parang bingo.
Oho!
Gento, ano kaya mo? Sino kayang buburay makakita lang ng ginto? Ginto, ginto, porsyento bawal bitaw ko.
Wow! Eh?
Mismo, eto kaya mo? Basta-basta makakakita ng
Wow! Wow! Don't be angry? What?
Makakakita ng Gento.
Wow! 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 Bir dakika. Stel? Stel? What is it? What what is that? That closed clothes. Hiçbir şey giymemiş ki, bendeki de soru yani. Bu kıyafet ne diyorum? Kıyafet giymemiş ki adam. <laughs>
Gento.
Wow.
Di ko basta-basta makakakita ng gento.
Do. Naruto. Reis ama Hayako. Çalışıyoruz ya.
Mga chismoso, likat pumanik na rito.
Wow.
Aminin ko pa man o hindi. Sa likod ng mga kayamanan kong hap.
Wow, ne yapmış? Wow. Ne kadar hızlı rapti lan.
Di naman talaga madali. Aminin ko pa man o hindi.
That fast rapper.
Sa likod ng mga tagong kayamanan kong hap.
Rap.
Di pa listo, laging nalisto. Kahit pa si Mephisto, tiklop pag nag-beast mode na laging nalisto.
İşte. Oha. Oha, what?
Kahit pa si Mephisto, beast ko.
Kim o? Josh mı? <laughs> Wow. Oha. Oha. Sanki sololarından böyle yer almışlar gibi ya. Josh'un da olsun, Ken'in de olsun, böyle sanki sololarından bir şey almış gibiler yani. Yanlış mı hissediyorum bilmiyorum ama.
The bass ko.
Fuh. Abi. Uf, sese bak.
Ito na nga wala na magdadadada. Pag ako ang umangat diretso sigaw bababa. Ako ay galing sa lupa. Kahit pilitin mo mukha, hindi hindi mo makukuha.
Bah.
Yeah, I know
Tamam Justin my bias. Wow. Ne? <laughs> What? Yerler değişti ha? Ne oluyor lan? What? Kaşlar nerede? O ne oluyor oğlum? <laughs> Wow, that vocals. Oh yeah. <laughs> Oha. <laughs> Ne? <laughs> Yemin ederim videonun kokusu var ya. <laughs> Of. İyi. Ay. Oh. What? Wow. Hey. Okay. Paraya bulunmuş. Wow. O ne lan? Mekana bak. Gento. Gento. What? Oh my god. Wow, what is that looks? Woo! Hey. Wow. Wow. Oh. Wow. That lips bite came from Pablo. What? Hmm. Okay. Okay, okay, tamam. <laughs> Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla S B dokuz hakkında video istiyorsanız video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.